Evet arkadaşlar, Almanca öğrenmenin en hızlı yöntemi diye bir video yapıyoruz. Aslında bu internet koşullarından sonra dolayı biraz deneme videosu. Bu yani YouTube'un önerdiği 3 dakikayı bulmayabilir. Yüz yüze bir video değil zaten. Defterlerimizi hızlıca gösterelim. Evet, bunun böyle bir açılışı var. İçinde bol bol tavşan var arkadaşlar. Tavşanla köpek geziyorlar. Şurada burada. Çok iyi arkadaş olmuşlar. Bir arkadaşlık defteri. Bu da tasarımı henüz yeni başlayıp da fazla ilerlemeyen bir defter arkadaşlar. Şöyle bir defter. Biraz ilkbahar renkleri, kapağı güzel, fena değil. Şimdi defterle kitap arasında neyse, bunu İspanyolca ve Almanca mı yapsak arkadaşlar, ne bileyim. İspanyolca kitabımız da burada. Evet, şu 5 dilden. Bu 5 dilden olduğu için 5 dilden yapabiliyoruz arkadaşlar. Almanca, İspanyolca ağırlıklı olmak üzere kısa bir video olacak gibi görünüyor. Bunun hem short hem long versiyonu da olabilir arkadaşlar. Bu bağlamda belki 2 dakikaya çok fazla geçmesine gerek yok yani. 1.50 bile olabilir. Bu da İtalyanca arkeoloji kitabı. Bu da aslında Foça defterlerinden birisi ama oldukça güzel bir tasarım arkadaşlar. İdeal tasarım. Bu tam aslında yazma modundayım da nedense burada yazabilirim açıkçası. Yazamamak diye bir şey yok aslında da. Evet arkadaşlar, hep ideal yazma koşulları arıyoruz. Neyse. 5 dilden bir başlık atıp yayınlayalım bakalım ne olacak. İyi günler. Have a nice day. Bye.